İddaa Tuttur'dan herkese merhaba arkadaşlar. 13 Temmuz Pazartesi gününün iddaa tahminleriyle karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz. Kuponlara ve skor tahminlerime geçmeden önce dün çok güzel kapattık. 3 tane skor tahminim geldi. Ayrıca bir de kupon tuttu. Çok güzel oranlar yakaladık. Ve bugün de inşallah devamı olur diyelim ve kuponlara geçelim. Kuponlara da geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Yorumlar kısmında da kendi görüş ve önerilerinizi belirtirseniz sevinirim. Şimdi dilerseniz kuponlara geçelim. Kupon 1'den başlıyorum. Kupon 1'de daha doğrusu 4 kupon oluşturdum. 4 kuponda da 3 maç mevcut. Toplamda 9 maç var. 4. kuponda bu. 3 kuponun arasından seçtim. Yüksek oranlı, biraz da sistemlik bir kupon gibi düşünebilirsiniz. Kupon 1'in ilk maçı Kasımpaşa Çaykur Rizespor maçı. Ligin alt sıralarını ilgilendiren bir maç. Şu an itibariyle 36 puanda Kasımpaşa, Çaykur Rizespor'da 32 puanda. Çaykur Rizespor'un ne yapıp edip kazanması gerekiyor. Ama Kasımpaşa'ya da en kötü ihtimalle beraberlik işine yarayacaktır. Bence şu anda bile tüm maçlarını Kasımpaşa kaybetse bile bence küme düşmeyecektir. Neden diye sorarsanız bence lig son 3 takımı 35 ve aşağısında olan takımlar olacaktır bence. Bundan dolayı Kasımpaşa'nın bence düşme riski yok gibi geliyor ama yine de bu futbol belli olmaz. Gelelim konumuza diyelim. Ben bu maçta iki takımın da gol bulacağını düşünüyorum. Karşılıklı gol var seçeneğini sizlere sunacağım. Benim görüşüm bu şekilde. Karşılıklı gol varının oranı 1.45. Kupon 1'in ikinci maçına geçecek olursak Kayserispor Gaziantep Futbol Kulübü. Burada benim beklentim Kayserispor'un kazanacağından yanadır. Çünkü Gaziantep Futbol Kulübü'nün herhangi bir düşme ya da Avrupa Liglerine katılma gibi bir durumu söz konusu olmadığı için Kayserispor daha ağır basacaktır, kazanacaktır. Gaziantep'te rahat bir futbol oynayacaktır zaten. Bundan dolayı benim bu maçtaki tahminim maç sonucu 1 ve 1.5 gol üstü olacaktır. 1 ve 1.5 gol üstünün oranı 1.67'dir.
Kupon 1'in 3. maçı Denizlispor Trabzonspor maçı. Biri şampiyonluğa oynuyor, biri de düşmemeye oynayan bir takım. Zaten bundan sonraki maçlar genelde bu şekilde olacak. Ya ilk 4 için oynayanlarla işte düşmemeye oynayanlar arasında geçecektir. Bundan dolayı iki takım arasında, iki takım yani karşılaşan iki takım için de sıkıntılı olacaktır diye düşünüyorum. Benim bu maçtaki tahminim çok fazla gol olmayacaktır. 2-3 golle maç kalabilir. Bundan dolayı 2-3 gol biraz da ağır basıyor. Yani 2.5 gol üstünün riskine girmek istemiyorum. Bundan dolayı 2-3 gol sayısı 1.80 oranla sizlere sunacağım. Ve kupon 1'i bu şekilde kapatacağız. Kupon 1'in toplam oranı 4.35'tir. Bu işte yarın maç başlayana kadar oran değişebilir. Oran yükselip ya da aşağı düşebilir. Bilginiz olsun. Geçelim kupon 2'ye. Kupon 2'nin ilk maçı Konyaspor Başakşehir Spor maçı. Başakşehir şampiyonluk yolunda emin adımlarla gitse de bence bu maçta takılacaktır. Benim görüşüm bu şekilde. Evet, dondu. Şöyle yapalım. Şu anda olmadı. Başakşehir bence bu maçta takılacaktır Konyaspor'a. Konyaspor bence bir gol bulacaktır bu maçta. Bundan dolayı ev sahibi 0.5 gol üstüne sizlere sunacağım. Hazır böyle bir seçenek bulmuşken bunu değerlendirmek istedim. 0.5 gol üstünün oranı 1.42'dir. Kupon 2'nin ilk maçı. Kupon 2'nin ilk maçı. Şimdi geçelim ikinci maçına. İkinci maçta Yeni Malatyaspor Beşiktaş maçı. Bu maçta benim beklentim iki takım da gol ve goller bulacaktır. Bundan dolayı üst seçeneği yerine ben karşılıklı gol var seçeneğini sizlere sunacağım. Karşılıklı gol varın oranı 1.42'dir. Ayrıca ev sahibi olsun, deplasman olsun bence ikisi de 1.5 gol üstünü bulacaktır gibi geliyor bana. Ama bu yine de futbol, hiçbir şey belli olmuyor. Bazen kartlar oluyor. Kırmızı kart görüp 10 kişi kalabiliyorlar. Bu riskleri de göz önünde bulundurmak lazım.
Kupon 2'nin son maçı Alaves Getafe maçı. Bu maçtaki benim tahminim yine Konyaspor maçında olduğu gibi Alaves takımının gol bulacağını düşünüyorum. Gol bulacağından dolayı şöyle bir seçenek gördüm. Ev sahibi 0.5 gol üstü. Ev sahibi 0.5 gol üstünün oranında 1.52'dir. Bence hatta Alaves takımı kazanmaya daha yakın gibi geliyor bana. Kupon 2 bu şekildeydi. Kupon 2'nin toplam oranı 3.06'dır. Geçelim kupon 3'e. Kupon 3'ün ilk maçı Granada Real Madrid maçı. Bu maçtaki benim düşüncem toplamda 2.5 gol üstünü bulacaktır gibi geliyor bana. 2.5 gol üstünün oranı da 1.60'tır. Deplasman 1.5 gol üstü seçeneği olsaydı deplasman 1.5 gol üstü seçeneğini seçecektim ama 2.5 gol üstü riskine girmek istemedim. Ev sahibi de gol atar mı atamaz mı bilemem, oranı çok yüksek tutmuşlar, 1.60 vermişler. Bundan dolayı 2.5 gol üstü sizlere sunacağım tahmin olacaktır. Veya şöyle de yapabilirsiniz. Maç sonucu ve 1.5 gol üstü 2 ve üst 1.50 oranı var. Yani Real Madrid kazanır ve maç 1.5 gol üstüne gider. Ama benim sizlere seçtiğim 2.5 gol üstüdür. 1.60 oranı var. Diğer maç kupon 3'ün ikinci maçı Inter Torino maçı. Bu maçta benim beklentim bol gollü bir maç olacağından yanadır. İki takım da goller bulacaktır gibi geliyor bana ve bundan dolayı 2.5 gol üstünü sizlere sunacağım. 2.5 gol üstünün oranı da 1.42'dir. Ve kupon 3'ün son maçı Manchester United Southampton maçı. Bu maçta benim beklentim 2-3 gol sayısı olacağını düşünüyorum ben bu maçta. 2-3 gol sayısının oranı 1.85'tir. <clears throat> 2.5 gol üstüne olabilir de 2.5 gol altı da olabilir. Bundan dolayı 2-3 gol sayısında tıkanacağını düşünüyorum ben maçın. 1.85 oranı var. Geçelim kupon 4'e.
Kupon 4'ün ilk maçı Denizlispor maçı. Denizlispor Trabzonspor maçı. Bu maçtaki benim beklentim beraberlikten yana olacaktır. 3.45 oranı var. Diğer maç Konya maçı. Konya Başakşehir. Benim bu maçtaki beklentim Konya'nın kazanacağından yanadır. Maç sonucu 1, 3.50 oranla. Diğer maçta Inter maçı. Inter Torino. Bu maçtaki tahminim 3.5 gol üstüdür arkadaşlar. 3.5 gol üstünün oranı 2.05'tir. Kupon 4 sistemlik bir kupon olduğu için 25.11 oranı var bu 3 maçın. Yani aklınıza yatan maçları oynamanızı tavsiye ederim. Yani ben kupon yaptım diye aynı kuponu oynamak zorunda değilsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi geçelim en sevdiğim kısma, skor kısmına. Sıra sıra gidelim. İlk maç Kasımpaşa Gaziantep Futbol Kulübü. Benim bu maçtaki skor tahminim Rizespor'un 2-1 kazanacağından yanadır arkadaşlar. 2-1'in oranı da 12'dir. Diğer maç Kayserispor maçı. Kayserispor Gaziantep Futbol Kulübü. Benim bu maçtaki beklentim skor olarak, pardon arkadaşlar, daha demin yanlış maçın skorunu verdim. İlk maçım Kasımpaşa Çaykur Rizespor maçı. Bu maçtaki skor beklentim 1-2'dir. Yani 2-1 Çaykur Rizespor'un kazanacağını düşünüyorum. 2-1'in oranı 9.25'tir. Tekrar düzeltiyorum. Kayserispor Gaziantepspor maçı ikinci maç olacaktır. Kayserispor Gaziantep Futbol Kulübü maçındaki skor beklentimde Kayseri'nin 2-1 kazanacağından yanadır arkadaşlar. 6.50 oranı var. Geçelim diğer maça. Denizlispor Trabzonspor maçı. Bu maçtaki skor beklentim 1-1'dir arkadaşlar. 1-1 berabere biteceğini düşünüyorum ben maçın. 6 oranı var. Diğer maç Konyaspor Başakşehir maçı. Bu maçtaki skor beklentim 1-0 Konyaspor'un kazanacağından yanadır. Diğer maç Yeni Malatya Beşiktaş maçı. Bu maçtaki skor beklentim 2-2 berabere biteceğini düşünüyorum ben bu maçın. 2-2'nin oranı 9'dur.
Diğer maç Alaves Getafe maçı. Bu maçtaki skor beklentim 2-0'dır arkadaşlar. 2-0 Alaves'in kazanacağını düşünüyorum ben. 11 oranı var. Diğer maç Granada maçı. Bu maçtaki skor beklentim Granada'nın Real Madrid'e karşı 2-1 yenileceğini düşünüyorum. Yani Real Madrid 2, Granada 1. 1-2'nin oranı 6.75'tir. Real Madrid 2-1 kazanır diyorum. Diğer maçımız Inter Torino maçı. Bu maç benim bu hazırladığım skorlar içerisinde en yüksek orana sahip skor olacaktır. Skora geçecek olursak, bulabilirsem eğer, bakıyorum ama 4-2'dir arkadaşlar. 4-2'nin oranı 32. Bir an bulamadım 4-2'yi. Şimdi buldum. 4-2'nin oranı 32'dir. 4-2 ben Inter'in kazanacağını düşünüyorum bu maçı. Ve son maçımız Manchester United Southampton maçı. Bu maçtaki skor beklentim 3-0'dır arkadaşlar. 3-0'ın oranı 6.25'tir. Evet arkadaşlar, kupon paylaşımlarımı ve skor tahminlerimi sizlere sundum. Herkese bol şanslı, bol kazançlı bir gün diliyorum. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.